Eşit olmayan bir dünyada yaşadığımızı daha önceden söylemiştim. Hiçbir şey eşit değil. Elinize aldığınız şişenin içinde bulunan parfümler de eşit değil. Çünkü konsantrasyonları farklı. Kimisinin üzerinde EDT yazıyor, eau de toilette. Kimisinde EDP yazıyor, eau de parfüm. İkisinin arasında ciddi farklar var. Genel anlamda bu konunun başlığı parfüm konsantrasyonları. Parfüm dendiğinde formülün içerisine, karışımın içerisine giren esans oranı çok önemli. Yalnız dikkat edin, burada sadece parfümü özellikle çerçeve yaparak, baz alarak açıklamaya çalışıyorum. Çünkü esans çok farklı, yağ çok farklı. Anlatırken yine değineceğim. Başta da söyleyeyim. Esans farklı bir olgu olarak kenarda duruyor. Biz parfümden bahsedeceğiz. Çünkü belli bir oranda mesela eau de parfüm ya da ondan sonra parfüm, extrait de parfüm dedik ya. Bunların oranı %100 saf esansın katılmasıyla yapılan bir oran değil. %40'da kalıyor mesela. Diyeceksiniz ki ben %60, 70, 80 koysam ne olur? O zaman yağ kısmına geliyoruz. Yani iş değişiyor. Biz eğer parfümden bahsedeceksek demek ki %50'den daha fazla alkolün olması gerekiyor. Parfüm olma şartını böyle anlayabiliriz. Bakın işin içinden çıkardığımız sonuç. Buna tekrardan geleceğim. Konuyu birkaç farklı kaynaktan aktarırken ders niteliğinde olacak bu. Parfüm konsantrasyonlarını genel anlamda bu kayıtta ele alacağım. Ve belki yeri geldikçe yine değinmemiz mümkün olabilir ama bir daha böyle hani başlı başına bütün her şeyini dikkate alarak değinmemiz söz konusu olmayacak. O yüzden merak edenlerin dikkatli dinlemesi ve not alması belki de gerekecek. Hemen başından hatırlatayım. Değerlendirmeler farklı. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta bu konunun üzerinde bir mutabakat yok. Yani herkes önünde duran kaynağa göre eau de parfüm %8 ile 15 arasında diyor ya, herkes bu oranı kabul etmiyor. Bir başka yerde eau de parfümün farklı şekilde bir orana karşılık geldiğini göreceğiz biraz sonra.
Sabunla başlamış. Bizdeki kolonyayı soracaksınız. Hemen söyleyeyim. Kolonya burada yok. Bu Avrupa'yı sınıflandırmalarda parfüm konsantrasyonlarını anlatırken ki derslerde, notlarda kolonya yok. Eau de cologne var. O farklı bir olay demek ki. Çünkü bizdeki kolonyanın %1 ya da 2, yani kaliteli, çok kalıcı kolonya dediğimizde %2 esans var içinde. Ama %1 rahatlıkla iş görür. Kolonyada böyle bir sıkıntı da var. Yani çok kalıcı olmasını da istemiyorsunuz. Değişik bir rahatsızlık oluşturuyor belki. Ben kendim özellikle kendi yaptığım belki çok güçlü esanslar kullanmamdan kaynaklandı. Gördüm. Gördüğüm için de bunu söylüyorum. Yani bu kadar da kalması gerekmiyor. Yani %2 koyduğunda esansı muhteşem bir performans çıkıyor ortaya. Ama kolonya için sıkıntılı bir performans. Bu kadar olması gerekmiyor. Çünkü kolonya dediğim uçacak arkadaş. Yani bunu gün içerisinde 3-5 kez uygulama durumun olacak. Kolonya kolonyadır çünkü. Kullanım amacı çok farklı. Yani parfümün yerine ikame olunacak bir olgu asla değil. Bazıları derler ya, çevrenizde duyarsınız. Benim tütün kolonyam yeter. Halt ediyor. Yani öyle bir kültür yok. Öyle bir durum yok. Bu parfümsüzlük demektir. Bizce sıkıntılı bir durum da demektir aynı zamanda. Düzeltilmesi, rehabilite edilmesi gereken bir durum. Bakın burada sabunla başlanmış. Yani sabun normalde bizim alanımız değil. Aslında bu konsantrasyonlara da dahil edilmesi gerekmiyor ama vermiş. %2 ile 4 sabunlarla kullanılır deniyor. Konsantrasyonu çıkartan, o sınıflandırmayı yapan herhangi bir kaynak. Hiç önemli değil. 2 ile 4 aftershave oranı aynı zamanda. Yani sabunlarda da %2 ya da 4 kullanılıyor. Yani minimum 2, maksimum 4. Aftershave'lerde de aynı. O biraz daha tıraştan sonra böyle yüze ve boyun taraflarına sürüldüğü için, uygulandığı için onun fazla olmasına bir sakınca yok. Yani bu parfümün bir alt kategorisi olarak değerlendirilmeli. O yüzden kolonya gibi değil. Biraz daha melez bir durum. Vücut kreminde ya da losyonunda %3 ya da 4 oranında kullanılıyor imiş. Bu da bizim alanımız değil. Köln çok meşhur. Bu adamların bu işlerle ilk tanıştıkları malzemedir.
Kolonyanın atası. Orada %2 ile 4 kullanıyorlar. Ciddi bir oran bu. Eau de Cologne formu bu. Başka yerlerde karşımıza çıkacak. 2 ila 4. Peki, bizi ilgilendiren bölüme geldik. <clears throat> Çünkü EDT ile başlıyor. Eau de toilette %4-8 diyor bu kaynak. 4-8. Minimum yani %4 de koyabilirsiniz esansını. Maksimum %8 de koyarsınız. %8 koyduğunuz mu artık eau de parfüme doğru geçiyorsunuz. Tabii bu kaynağa göre bu biraz daha altta tutmuş. Eau de parfüm %8 ile 15, maksimum 15. <clears throat> Demek ki 15'ten sonrası parfüm buraya göre. 15 ile 25 arası parfüm. 20 ile 30 arası da extrait de parfüm şeklinde de geçebiliyor. Yani ekstrat deniyor, normal katı parfüm deniyor ya da extrait de parfüm deniyor. Bu kaynağa göre 20 ile 30 esans oranından bahsediyorum yüzdelik olarak extrait de parfüm. Sorulması gereken soru şu. 30'dan sonrası, yani ben bu işi %40 yapacağım, %50 yapacağım. Yok abi benimkini %80 yap deme şansınız var mı? Deme şansınız elbette var. Ama bu sefer parfümle birlikte bu tanımlamayı, bu ayrımı yapmayacağız. Olay artık parfümün sınırlarını aştı. Parfüm bir kenara bırakıldı. Artık siz yağ ile ilgili bir işlem yapıyorsunuz demektir. Yani şu formüle göre %30'dan fazlası artık parfüm değil. Artık yağ kategorisine giriyor. İnceltilmiş yağ diyebilirsiniz. Mesela siz %70 esans koydunuz. Sadece 30 alkol var. Bu nedir? Bu esanstır ama alkolle inceltilmiş bir esanstır. Bu tanımlamaya, bu sınıflandırmaya göre söylüyorum. Yani artık parfüm denmiyor ona. Çünkü çok yoğun bir şekilde yağ var. Belki bunu biraz daha orta yollu bir şekilde %50 gibi düşünebiliriz. Yani yarı yarıya oranlara kadar parfümden bahis söz konusu ama %50'ye ulaştığında ve aştığında artık parfüm değil de esans ya da yağ dememiz gerekir diye belki bir orta yol bulabiliriz. Standardı yok çünkü bunun. Bu bir kaynak. Çok net bir şekilde anlaşıldı ama işin bakın garip tarafı kaynaklar arasında netlik yok. Bir başka yerde Eau fraîche şeklinde %1 ile 3 arasında bir oran belirlenmiş. Buna Eau fraîche deniyor. Kolonya ise bakıyoruz %2 ile 5 arasında.
Eau de kolonlar tabii ki bizim bildiğimiz, yani Türk usulü kolonya değil. Eau de kolon %2 ile 5 arası. Bunlar astımı olanlar, parfüm gibi böyle çok yoğun kokulara maruz kaldığında o ciddi hastalık çünkü astım nöbet bile geçirebilir. Hoşlanmama durumları da olabilir. O tip insanların kullanabileceği türden çok hafif konsantrasyonlar yapılıyor. Öfraş mesela onlardan bir tanesidir. O tür satışlarda var. Gayet ucuz. Bazıları Öfraş'la ilgili ya hiç kalıcı değil şeklinde yorumlar yapılıyor. Kalıcı olmayacak zaten. Amaç o. O rahatsızlık vermeyecek konsantrasyon. Ürünün yapılma amacı o olduğu için şimdi kalıcılık bekleyemezsin sen bundan. Koku güzel mi? Kişinin zevkine uygun mu? Bunu kullanabilir mi? Bitti. Kalıcılık yukarı doğru çıkıldıkça söz konusu edilecek bir olgu. O yorumları okuyunca ben tabii ki gülümsüyorum gayri ihtiyari. Çünkü zaten kalıcı olmasın ve rahatsızlık vermesin diye yapılan ürünler. Burada ne dedi kolonyaya? Eau de cologne 2-5 dendi. Mesela diğer yerde 2 ile 4 Köln kolonyası. Oran aynı mı? Oran aynı değil. Oran değişik. Bunu her yerde görüyoruz. Karşımıza çıkıyor. Net bir oran üzerinde anlaşma söz konusu değil. Eau de tuvalet. Ne demişler? %6 ile 12. Bakın çok farklı bir oran geldi. 4 ile 8 biraz önce. 6 ile 12 niye öyle oldu? Bunun sebepleri üzerinde de yani o birkaç kaynağı da bitireyim. Belki, çünkü net olarak bilmiyorum. Ne olabilir? Bir konsensüs yok. Bir sabit bir görüş yok. Görüş birliği yok. Bunun nedeni de büyük ihtimalle benim kanaatim firmaların kendi koku politikalarına uygun sınıflandırmaları yapmaları ve bu konuda piyasanın itibar ettiği yapıların onları baz alarak bu oranları duyurmaları. Yani herkesin kabulleneceği ve itibar edeceği ve ona göre üretim yapacağı bir durum değil. Çünkü kullanılan malzemeler farklı. Yani bir parfüm evi çok ağır kokular kullanıyorsa, bakın sorunun cevabı biraz sonra sarf edeceğim cümlelerde gizli.
O ağır koku bileşenlerine bakarak bu konsantrasyon oranlarını daha aşağıda tutuyor olabilir. Ama bazıları da çok fresh kokular yapıyordur. <clears throat> Özellikle o hayvansal notalara, ağır oryantal koku bileşenlerine çok fazla yer vermiyordur kendi tasarımlarında. Genelde hep çiçek, meyve, rahat kokular, hafif kokular. Şimdi burada o hafif kokuları daha yüksek şekillerde kullanabilirler. Tanımlamalarda buna uygun olarak yapılabilir. Eğer ağırsa bunun oranını düşürebilir, hafifse yükselterek verebilir. Yani bu ağırlık ya da hafiflik koku bileşenlerindeki oranların belirlenmesinde rol oynayabilir. Kesin değil, sadece tahmin. Eau de tuvalete 6 ila 12 oranlarını vermişler. Eau de parfümü merak ediyorum. Yani 6 ila 12 verdilerse 12'den kaça yükseltecekler acaba? 12 denmemiş. 10 ila 20 arasında. Yukarıda 6 ila 12 diyor. 3 ila 6 saat boyunca kalıcılık garanti ediyor. Burada 10 ila 20 tüm gün veya gece kalabilir deniyor. Şimdi buradan da anlıyoruz ki 10 ila 20 arasında kullanılan koku bileşenleri güçlü bileşenler garanti veriyor. Yani gün boyunca rahatlıkla sizin taşıyabileceğiniz bir orandır bu diyorlar. Yani o içeriklerle ilgili bir belirsizlik büyük ihtimalle. Ama yine söylüyorum, bu konuda net bir görüş birliği yok. Extrait de parfüm 20 ila 35 arasında denmiş. 30'u aştı bakın. Yukarıda 20 ila 30 idi. Burada 35'e kadar çıkartıyor extrait durumlarını. İki farklı kaynak, iki farklı parfüm konsantrasyonu. Üçüncüsüne bakalım. Yine aynı şeyle karşılaşacağız. Yine bir başka kaynak. Eau Fraîche'la başlamış. %1 ila 3. Gördük bunu. Eau de Cologne %2 ila 5. Biraz önce aynı orana rastladık. Eau de Toilette 5 ila 15. 15'e kadar çıkarttı bu sefer. 4 8'di, 6 12 idi. Burada da 5 ila 15 geldi karşımıza. Eau de Parfüm 15 ile 20.
Parfüm, bakın extrait de parfüm değil, parfüm de deniyor. Ona extrait de parfüm de deniyor. Yani kavramlar arasında da sıkıntı var. Yani duymadığınız bir şey de karşınıza çıkabiliyor. Biraz sonraki bir başka kaynaktan bunu size aktaracağım. O da yani o durum da işin belirsizliğinin artık ayyuka çıkmasının göstergesi. %20 ila 40 arasında parfüm. Hiç extrait de parfüme değinilmemiş. Yine soralım o zaman. %20 ila 40 arasında parfüm dedik. Eyvallah. Peki 40'tan sonrası? 50 koydu adam. Nedir? Adı yok. Parfüm bahsinde adı yok. Artık parfümden çıktı iş. Parfüm bunu anlatmak için yetersiz. Siz artık yağ bahsine girdiniz.